Hepinize selamlar sevgili canlarım, ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber belediye binası on köyümüzde tazı balon saldırıları yapacağız. Tabii ki de kraliçe yürüyüşlü arkadaşlar. Ordu kombinasyonumu hemen şöyle göstermek istiyorum canlarım sizlere. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, kraliçe yürüyüşü yapacağımız için dört tane şifacı aldım. beş tane alamıyorum maalesef çünkü fazla geliyor. Yani e, temizlik askeri alamıyorum ondan sonra arkadaşlar. O yüzden şifacıyı dört tane aldım ama emin olun zaten yeterli olacaktır. Onun dışında klan kaleme balon aldım arkadaşlar. Ejder birincisi veya elektroyla kombin yapabilirsiniz. E, kaya balonu almamın sebebi de arkadaşlar belediye binası onda. Belediye binası hasar vermediği için e, kaya balonu bana çok daha mantıklı geliyor. Zeppelin'le de kombine edebilirsiniz. O tamamen size kalmış arkadaşlar. Saldırılarımıza geçmeden önce sizden ricam lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorum patlatmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz ki çok emek veriyorum. İki tane telefonla çekiyorum videolarımı. Şimdiden yapan ellerinizde dert görmesin diyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir eşleşme bulup hemen geliyorum. Evet canlarım benim, güzel bir köy buldum. Şuradan hemen kraliçeyi indirmek istiyorum. Hava savunması, hava patlatıcısıyla beraber bir adım daha at kraliçeciğim. Harikasın abi şöyle. Hemen hava savunması, hava patlatıcısı, kraliçe güzel bir şekilde egal ettik arkadaşlar şu anda.
Kahraman iksiri kullanmayı unutuyorum, seviyeleri çok düşük, ona rağmen saldırılar çok başarılı.
Şimdi şuradaki tekli cehennem kulesi hava savunması mı yoksa şurası mı? Hmm, aradan aslında kraliçeyi sokarsak oradaki X Y'leri başımıza bela olacak ya. X Y'nin biri karaya bakıyormuş arkadaşlar. Şimdi orayı nasıl alacağız? Çok önemli, çok önemli ve hassas. E, mecbur buradan yürüteceğim o zaman. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok vallahi. Şuradan kraliçeyi attım arkadaşlar. Bir güdümlü testi. dört tane şifacı. E, bebek ejderleri sonradan atmayı planlıyorum. Şunu atabiliriz. Orada acelemiz yok arkadaşlar. E, biraz sağa doğru kıpırda. Harika. Şuradan gönderebilirim diğer bebek ejderimi de. Şimdi şöyle duvar kırıcılarımın üç tanesini gönderdim arkadaşlar. Oradaki duvar kırılacaktır ve oradaki tekli cehennem kulesine ulaşımımız sağlanacaktır. Ama tekli cehennem kulesi bizi istediğimden çok daha erken gördü arkadaşlar. İyi, en azından inecek. Oradaki hava savunmasıdır, Tesla'dır vesaire de indirdikten sonra arkadaşlar işimiz bir nebze daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada kraliçenin özelliği kaçtı. Şimdi oraya bakan, karaya bakan X-Ray'i de görmeye başladı arkadaşlar. Senaryolar pek istediğim gibi gitmiyor. Hemen şuradan duvar kırıcılarımı göndereyim abi. Allah, hiç istediğim yere gitmiyorsunuz duvar kırıcılar. Evet, kırıldı en azından. <laughs> Evet, kırıldı kırıldı. Şimdi bir öfke daha harcayabilirim. Barbar Kral'la münakaşaya gireceğiz de artık ben saldırıya geçmem lazım. Kraliçe, gözümü senden ayırıyorum bak. Öfke attım kaçtım vallahi ha, haberin olsun. Şimdi şuradan başlayalım arkadaşlar yavaş yavaş. Şöyle attım, şöyle attım. Balonlarımı da şu şekilde gönderiyorum. Kaya balonumu da şuradan gönderdim. Bir tane de barbar atalım arkadaşlar. Evet, gayet iyi gidiyor. Oradaki karaya bakan X sayı bu kadar canımı sıkacağını gerçekten tahmin edebiliyordum. Vallahi ediyordum arkadaşlar. Gerçekten de sıkıyor yani. Onu söyleyeyim size. Ee, biraz daha içeriye doğru ilerle bakalım. Kaya balonu çok güzel geliyor ya. Şuradan temizliğe bırakalım. Arkadaşlar bu saldırıyı ben gerçekten beğendim bu arada şu anda. Şuraya da okçuyu bırakalım. Yani hız büyülerimi neredeyse kullanmayacağım. Utanmasam kullanmayacağım yani hakikaten. Evet. Kaya balonumdaki balonlar patlamayacak bile ya. O raddeye geldik. Keşke patlasa süreden yiyeceğim. Artık manuel olarak patlatabilirim her an.
Gelin abi, şurada bir hız büyüsü patlatıyorum ben. Ee, arkadaşlar kraliçe yürüyüşünü bir tık daha kısa tutabiliriz. Süreden yememek adına ama ben yine yiyeceğimizi düşünmüyorum şahsen. Barbar kralımın özelliğine bastım canlarım benim. Ee, şurada bir öfke daha şey hız daha patlatıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Şu an ordum temizlik için dağılıyor ufak ufak. Arka üç yıldız her türlü geldi arkadaşlar. Ee, şurada inşaatçı var mı? Var. Güzel. Giden, giden var oraya zaten. Sağ tarafa doğru giden de olacak. Harika. Muhteşem bir ordu. Belediye binası onda mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum diyebilirim. Özellikle lig savaşlarında, klan savaşlarında efendim. Ganimet de kasabilirsiniz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz artık maliyetler beleş olduğu için bizim işimize geliyor. Her türlü orduyla takır tukur üçlük atıyoruz şu anda. Ama bu orduyu gerçekten çok sevdim. Hem zevkli hem de stratejik arkadaşlar. Her zaman şunu söylerim ben size, biliyorsunuz. E, tazı balon veya hibrit yapmadan yetişirseniz belediye binası on üçte on dörtte çok zorlanırsınız. Çünkü bu ordular arkadaşlar sanatsal bir sanatsal ordulardır. Ya bu ordular şarttır. Bu arada burada cehennem kulesi yok arkadaşlar doğru düzgün. İnşaatta her şey. Şöyle düzgün bir köy bulup hemen geliyorum. Evet, gayet güzel bir köy buldum arkadaşlar. Şu an her şeyi full artı full görmüş olduğunuz üzere. Yani X yaylarına hasar vereceğim ama hava savunmasını mı alsam şurada? Dur şöyle yapalım. Vallahi aldık mı? Ha, X yayını alsak var ya ne kadar tatlı olurdu değil mi? Öyle bir ihtimalimiz yok tabii ki de. Şimdi çoklu cehennem arkadaşlar sanırım burada ikide kalacağız ya da tekte. İkisinden birisi, ben size söyleyeyim. Şimdi çünkü çoklu cehennem kulelerine saldırmak biraz sıkıntılı oluyor. Ama karşınızda Professional Metehan var. Ee, her ihtimale karşı üç yıldız gelebiliyor. Evet kardeşim, haydi kraliçemizi içeri sokmamız lazım biliyorsunuz. Kraliçem yanaşsın şöyle güzelce. Şuradan bakayım duvar kırıcıları en mantıklı şekilde nereden gönderebiliriz? üç tanesini hemen gönderdim canlarım benim. Öfke patlatmam lazım. Allah, kraliçenin özelliğini gene kaybettik. Ben bu kraliçenin özelliğini neden yakalayamıyorum bir türlü? Evet, oradaki hava savunmasına kadar temizleyebilir. Bak hava püskürtücüsü var ya, bizim gerçekten en büyük düşmanımız burada ya. Kesinlikle yani. Bunun başka lamacımı yok arkadaşlar. Şurada bir öfke daha patlatıyorum tabii ki ne hemen. Ee, çoklu cehennem kul. Dur bakayım şuradan öfkenin içinden iki tane daha duvar kırıcı gönderelim bakalım. Şurada hemen bir dondurma. Kraliçemi kaybetmeyi göze alamam asla asla asla. Evet, çok güzel girdik içeriye. Hemen şöyle barbarın üstüne bir zehir patlatıyorum canlarım. Artık saldırıma geçmek istiyorum ben. Yanlışla dal kabuk attık. Balonlarımı şöyle hızlı bir şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Kaya balonumu da şuradan gönderdim. Barbar kralı da şuradan gönderebilirim bence. Evet yani abi çoklu cehennem eritecek bizi. Çünkü dondurma kalmadı. Allah kahretmesin, bu çok kötü bir haber. Hemen inmesi lazım yoksa kesinlikle gelmez üç yıldız. Yani yüzde yüz gelmez. Çoklu cehennem insin diye iki tane hızlı iç içinde patlattım. Arkadaşlar üç yıldızı kaybettik. Tekte kaldık. Vallahi çok güzel saldırıydı ya. Of of, dondurmamın hepsini harcadım ya. Arkadaşlar dondurmayı harcamamam gerekiyordu.
Abi şaka mı ya? Vallahi çok güzel saldırmıştım ya. Üf. İşte tazı balonun arkadaşlar bu yönleri var. Yani bu da elin el alışkanlığıyla alakalı. Biraz e, elinizi biraz çabuk çabuk çırparsanız daha rahat üçlük alırsınız. Bu arada Barbar Kral'ın bayağı iş yapacak. Yani bayağı sağlam yüzde toplayacak. Çünkü arkasında şifacılar var. Ya doğru düzgün e, hasar verecek birim kalmadı arkadaşlar. Gerçekten doğru düzgün hasar verecek birim kalmadı. Bir tane hava savunması var ya alt üstü. İşte hemen eritti. Orada bir tane dondurmam olsaydı şu an çok rahat bir şekilde üç yıldız almıştık buradan. Sıkıntı yok. Elimize kolumuza sağlık. Hemen şöyle ordumuzu tekrardan eğitelim arkadaşlar. Güzel bir eşleşme daha bulalım ve saldırılarımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, bir belediye binası on köyü daha buldum. Bu arada arkadaşlar şunu hatırlatayım. Az önce fark ettim ben de. Ben kahraman iksiri kullanmayı unutmuşum. Hero'larımın seviyesi çok azdı. Yani iksiri kullandığım halde yine az arkadaşlar ama şu an yine idare eder vaziyette. Siz full artı full e, askerlerle saldırdığınız takdirde çok kolay bir şekilde üçlüyü atarsınız derken bu arada rakip kraliçeyi indiremedik. Harika. Yani var ya, tam üstüne atmam gerekiyordu değil mi? Neyse sıkıntı yok. Şuradan başlayalım saldırımıza biz yavaş yavaş. Şöyle bir bebe ejder buradan, bir bebe ejder buradan atıyorum canlarım benim. Ee, bakalım kraliçe nereye doğru yaklaşmak istiyor hanımefendi. O rakip kraliçeyi biz kraliçeyle almamız gerekiyor arkadaşlar şu anda. Ee, yoksa büyük sıkıntılar bizleri bekler, sizlere söyleyeyim. Güzel. Duvar kırıcıyla güzel bir şekilde kırdık. İkinci duvarı da duvar kırıcıyla kırmayı planlıyorum arkadaşlar. Ee, biraz daha ilerle. Şöyle ikisini de gönderdim canlarım benim buradan. Allah kıramadık. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Güzel. Rakip kraliçeyi artık kraliçeyle alabiliriz şu anda. Barbar Kralı da buradan gönderebilirim bence ya. Sağlam bir temizlik yapmış oluruz. Evet, gayet güzel oldu abi. Hatta Barbar Kral biraz ilerlesin. Sonra o özelliğini hemen basacağım. Şu an için çok güzel bir şekilde koridor oluşturduk arkadaşlar. Şuradan bir tane, şuradan bir tane attım. Şöyle arkadan bütün balonlarımı gönderdim. Şuradan da kaya balonumu gönderdim. Şimdi şurada e, iki tane hız büyümüz var. Şurada ve şurada kullandım arkadaşlar. Kraliçede öfkemi yine kullanabilirim. Temizlik askerlerimi de şu köşeden şöyle şuraya bir tane, şuraya bir tane süreden yememek adına böyle dağıtıyorum arkadaşlar. Şu an için üç yıldız geldi diyebilirim. Ee, kaya balonumuz dahi patlamadı arkadaşlar. Hatta manuel olarak patlatılabilir. Ee, herhangi bir sıkıntı yok. Kraliçe seviyesi yüksek olduğu için arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere çok rahat bir şekilde maçın sonuna kadar yürütmeyi başardık. Bu bizim için büyük bir avantaj tabii ki de. Çünkü kraliçe arkadaşlar hibritte ve e, tazı balonda maçın sonuna kadar yürütebiliyor olmanız çok önemli. Eğer yürütemiyorsanız zaten sıkıntı var demektir. E, şu anda biz e, bunu başardık. Kraliçemizin özelliğine de basalım arkadaşlar. Şurada iki tane mi bir tane minyon ne? Yazık galiba bir tane depoyu almaya çalışıyor orada. Şurada e, şunu da manuel olarak patlatayım. Sanki niye patlatmıyorsam. Evet, şöyle zehrimizi dondurmamızla tepeden atıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Yaklaşık bir kırk saniye kala falan üçlenmiş olur diye tahmin ediyorum.
Evet. kırk iki, kırk bir, otuz sekiz, yok kırk. Tamam, güzel. otuz dokuz saniye kala üçlendi arkadaşlar. Gayet tatlış bir üçlük patlattık buradan. Şimdi şöyle ordumuz eğitilmiş mi bakalım. Bir tane tazı kalmış. Hemen şunu yedi yeşil taşa basıyorum. Ee, Allah, bunda sekiz yeşil taşa bastım. Burası, evet burası. Şurada şöyle hava püskürtücüsüne ve kraliçeyi indirelim hemen. Kısa yolla, harika. Şimdi şurada çoklu cehennem kulesinin birini kesin almamız gerekiyor abi. Bu taraftakini mi alalım? Şu yukarı taraftakini alırsak daha mantıklı. Şuradan kraliçemi gönderdim canlarım. Hemen şuradan bir bebe ejder. Evet, şuradan bir balon gönderelim. Ve şifacılarımızı gönderdim o bölgeden. Şuradan bir bebe ejder atıyorum. Şöyle bir duvar kırıcıyı attım arkadaşlar. Haydi bakalım, o duvar ulan bir taneye kırılma değil mi? Dur bakalım, şuradan ikinciyi de atalım. Kraliçe bari oraya doğru yürüsün. Ulan biz oraya minyon mu attık yanlışlıkla? Bebe ejderi hemen yetiştirdim arkadaşlar. Oradan içeri doğru sokacağım ama hiç istediğim gibi olmayacak. Ben size söyleyeyim. Evet, artık öfke yapıştırmam gerekiyor kraliçeme. İki tane du- e, duvar kırıcımı da şu bölgeden hızlı bir şekilde gönderdim arkadaşlar. Çok güzel. Duvarımızı kırmayı başardık. E, şuradaki X ile çoklu cehennem kulesini dondurmak istiyorum. Ulan bir öfkeyi daha orada harcayacağız, görüyor musun? Bak dondurma gene kalmadı elimize. Bu sıkıntı. Neyse ki hava savunmasının ikisini de alacağız bu sefer arkadaşlar. Hatta X sayını alacağız. Bu bizim için tabii ki çok önemli. Şu kraliçemin özelliğine basacağım. Orada çoklu cehennem kulesi şifacılarımı salsın. Barbar kralını bırak. Artık şu şeye vur ya. Çokluya vur arkadaşım, vur ya. Ulan fıstık gibi saldırının var ya, içine edeceğiz yine. Barbar kralımı da buradan gönderiyorum. Arkadaşlar şaka mı? Kraliçemi kaybedemem. Kaybettim. Vallahi kaybettim abi. Şurada hemen bir hız patlatıyorum. Arkadaşlar ya yüzde yüz gelecek yere gene naneyi yedirttirdik, görüyor musun? Şurada bir hız daha patlatıyorum abi. Çokluyu hızlı alırsak bir ihtimal alırız. Aha vallahi aldık. Aha vallahi aldık. Şu an çok tehlikeliyiz abi. Hemen oradaki büyücü kulesiyle hava savunması da inerse kebabo. Vallahi gelecek üç yıldız sanırım. Ben size söyleyeyim. Barbar kralımın vesaire özelliği duruyor. Daha kaya balonun patlamadı bile arkadaşlar. Mesela herhangi bir şekilde öyle sıkıntı vuracak zaten e, bir savunma kalmadı. Evet, üç yıldız hayırlı olsun. Bu saldırı yaş diyordum ama şuradan üç yıldızı patlatmak gerçekten modumu yükseltti. Rakibin şöyle klan kalesine doğru da şöyle zehri yapıştırıyorum abi. Barbar kralımın da özelliğine bastım canlarım. Kaya balonum artık patlayabilir yavaştan. Ee, sağda solda temizlenecek bir şey kalmadı değil mi? Evet. Şu an bence yaptığım en iyi saldırı bu son saldırıydı arkadaşlar. Gerçekten çok keyif aldım ve çok kritik yerlerde büyülerimi kullanarak üç yıldız kazanmayı hak ettim. Evet, otuz bir otuz saniye kaldı.
Ve bayağı da ordumda hayatta kalan şey var. Barbar kral, işte küçük minyoncuklar, normal minyoncuklar, balonlar. Bayağı orduda hayat, hayatta kalan oldu. Eminim ki arkadaşlar ben bu saldırıları direktmen eğitip yaptığım için elim alışkan olmuyor arkadaşlar. Siz birkaç saldırıyla elinizi böyle güzelce eğitirseniz eğer çok daha iyi sonuçlar alacağınıza ben yüzde yüz eminim. Burada videomun sonuna geliyorum canlarım benim. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz lütfen like atıp abone olup bir de yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.